Sarı melekler.
Ya çok iyi.
Ha iyi.
Merhaba arkadaşlar.
Oo Melahat Hanım hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ali Kemal, oğlum Melahat Hanım'a bir çay kap gel, koş koş.
Melahat ablacığım, ha Nuri babacığımla konuştuk da Ali Kemal işten kovmadı da.
Aa, Nuri Bey Ali Kemal işten mi çıkarıyor?
Hiç sormayın Melahat Hanım. Bunun ehliyeti yok, taksiyi kaçırmış bir de işe çıkmış.
Bir de müşteri diye Nuri Baba'yı taksiye alınca dananın kuyruğu orada kopuyor.
Tövbe bir daha taksi maksi kaçırmayacağım ablacığım.
Söz mü?
Söz ablacığım.
Tamam. Ben de o zaman Nuri Bey'le konuşacağım, merak etme.
Hadi yırttın, koş.
Ablaların en çiçeği. Şimdi sana çayların en kralını getiriyorum.
Hmm.
İşte böyle.
Aa, ah, Şükran geçiyor.
E, çağır kızım.
Şükran, kız gel gel.
İşe gidiyorum.
Ya gel bir kahve içelim.
Okula gidiyorum.
Gel Gel.
var canım, işim var. Ay Allah seni.
Gel Şükran, gel otur beş dakika.
Ah. Hoş geldiniz. Hoş geldin Şükran.
Hayrola toplanmış, ne kaynatıyorsunuz böyle ha?
Şükran kız, de haberin yoktur senin.
Ne haberi Safiye?
Ya şu durağa yeni gelen kadın şoför var ya, onu diyor Safiş.
Aa, Mehmet söyledi.
Duymamış olun benden. Yalnız kadın doluymuş.
Ee?
Ne e'si kızım? Azıcık uyanık olup sahip çıkın kocalarınıza. Dul kadın, ayak mısın kocalarınızı?
Hay o nasıl söz Şaziment abla, çok ayıp. Sen de dulsun. Yarın öbür gün senin için böyle şeyler yakıştırsalar hoşuna gider mi?
Ben başka.
Şükran haklı canım. Kadının durduk yerde günahını almayın.
Tabii canım. Hem Osman'ımın gözü benden başkasını görmez ki. Benim gibi fıstık, cilveli, işveli karısı varken.
Allah iyiliğini versin senin. En
Melahat Hanım size karşı da e, mahcubuz ama değil mi Seyit?
Ya, bir kahve yapayım size kendi ellerimle.
Yok yok Osman Bey. Başka zaman içerim kahvenizi. Çayım yeni bitti.
Öyle mi? Tamam. Nasıl isterseniz. Ah.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Nuri Baba.
Hoş geldin aga.
Hoş geldiniz ağam.
Günaydın, hoş geldiniz Melahat Hanım.
Siz de hoş geldiniz Nuri Bey.
Asıl sen hoş gelmişsin Nuri babacığım. E ben artık bavulumu toplayıp da gideyim bari.
Melahat Hanım, şu bizim Ali Kemal'in işini bir konuşsanız Nuri Baba'yla.
Merak etmeyin, tamam. Ee, <clears throat> Nuri Bey.
Buyurun efendim.
Ee, e, şey, e, siz benden durağa dönmem için bir ricada bulunmuştunuz dün.
Evet efendim.
Ben de sizi kırmayıp kabul etmiştim. Ee, şimdi benim de sizden bir ricam olacak.
Buyurun Melahat Hanım.
Şu bizim Ali Kemal'i. Ne olur bir defaya mahsus olmak üstüne affedin. Vallahi çok düzgün bir çocuk. Bir şans daha verelim ona. Lütfen.
Affet be Nuri Baba. Bak gariban çocuk. Yatacak yeri de yok.
Ağam sen büyüksün, affedersen ha.
E, bir eşeklik etmiş be baba. Affet, bir daha yapmaz.
Hadi be Nuri Bey.
Pekala. Melahat Hanım'ın hatırı için bu seferlik affediyorum.
Neyim babacığım?
Yalnız arkadaşlar, ben affetsem bile devlet affetmiyor biliyorsunuz.
Doğru.
Tabii canım, affetmez.
Devlet neyi affetmiyor baba?
Kapalı yerde sigara içilmesini. Biliyorsunuz artık kapalı yerlerde sigara içmek yasak. Çocuklar bu çıkarmaları alacaksınız. Arabalarınıza yapıştıracaksınız ve müşterilerinize sigara içirmeyeceksiniz.
Bu, bu yasak müşteriler içindir değil mi? Biz içebiliriz yani takside.
Hayır efendim, siz de içmeyeceksiniz.
Ne demek efendim? Ben bu trafiğe nasıl dayanacağım sigara içmeden? Ha? Süre nasıl dayanacağım?
Dur Osman Aga, sakin ol ya. Kızma, sen de burada içersin.
Ha tamam, ben burada içebilirim.
Tabii yani burada içersin de yani sana biraz pahalıya mal olur. Bilmem anlatabildim mi canım?
Yani ben burada içemez miyim?
Ee, sigara içersen içtiğin her sigara için altmış iki lira ceza ödersin.
altmış iki mi? Çok pahalı be. E ben ne yapacağım be Nuri Aga?
E, sen de içmezsin, olur biter Osman Bey. Sinirlenme bu kadar.
Yani
<laughs> Güldürmeyin bizi Melahat Hanım. Osman Aga kim, sigarayı bırakmak kim? Nerede onda o irade?
Sen ne dersin be? Bana iradesiz mi dersin ha? Susak, ben istesem lasada bırakırım sigarayı.
O sıkar işte biraz. Bırakamazsın.
Bırakırım.
Bırakamazsın.
Bırakırım derim.
Var mısın iddiaya?
İddia varım.
Hadi bakalım.
Nesini?
Kaybeden durağa kebap ısmarlar.
Kebap mı?
He.
Kebap pahalı be.
Ee.
Ee, tamam be.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yine bekleriz.